Başkan, değerli milletvekilleri, ben konuşmama Cenab-ı Allah'ın alemlere rahmet diye müjdelediği Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifiyle başlamak istiyorum. Peygamber Efendimiz münafıklığı üç şekilde tanımlar. Der ki, münafığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler. Söz verdiğinde sözünden cayar ve son olarak da belki de en önemlisi emanete hıyanet eder. Şimdi Sayın Başbakanımız diyor ki, Türkmenlere MİT eskortuyla tır gönderdik diyor. Bayırbucak Türkmenlerine gönderdik diyor. Sayın Başbakan Yardımcımız da diyor ki, vallahi billahi o tırlar Türkmenlere gitmedi diyor. Şimdi burada iki lafızdan birisi yalan. Dolayısıyla soruyorum, münafık kim? İkisinden birisinin bu hadis çerçevesinde nifakla ilişkili bir tutum içinde olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda değerli dostlar, kaba değil.
Şimdi Sayın Erdem, böyle kaba ve yaralı sözler kullanmadan ifadelerimizi açıklayalım.
Ben burada bir hadisi paylaşıyorum. Bir hadisi paylaşıyorum. Buna tahammül göstereceksiniz.
Bakın İç Tüzük 67 çok açık.
Evet.
İfadelerimizi kullanırken temiz bir dil kullanmak zorundayız.
Tamam.
İçeriğine katılmayabilirsiniz ama birilerini münafıklıkla itham etmek kaba ve yaralayıcı bir sözdür.
Ben itham etmiyorum. Ben itham etmiyorum.
Kaba ve yaralayıcı sözdür.
Ben bir sözü naklediyorum.
Lütfen temiz dile davet ediyorum. Buyurun, buyurun Sayın Erdem.
Ben bir cümleyi naklediyorum. Sayın Bakanımız burada. Soruyorum. Gerçi Sayın Bakanımızın mensubu olduğu İçişleri'nin alanına girmiyor. Keşke dün Sayın Bekir Bozdağ buradayken sorma imkanı bulabilseydim. Orta Doğu'da biliyorsunuz arkadaşlar, sarin gazı kullanılarak binlerce çocuk katledildi. Katledildi, öldürüldü. Medyamızda bu gazı kimlerin kullandığı yönünde çeşitli ithamlar yer aldı. Soruyorum. Soruşturma numarası 2013'e 351. Esas numarası 2013'e 139. İddianame numarası 2013'e 120. Adana Cumhuriyet Başsavcılığı. Korkmayın, savcı paralel değil, hala görevinin başında ve fevkalade hükümetin bölgedeki iradesine de sadık bir savcı. Diyor ki, Türkiye'de birileri İşid terör örgütünün mensuplarıyla irtibat kurmak suretiyle kimyasal silah olan sarin gazının ham maddesinin sevkiyatını sağlamıştır diyor. Savcı bununla ilgili bir soruşturma başlatmış. Ve bununla alakalı arkadaşlar, göstereyim buyurun. Bununla alakalı bir tutuklama yapılmış, bir operasyon yapılmış ve bu sevkiyatı gerçekleştirdiği iddia edilen şahıslar tutuklanmışlar, cezaevine konmuşlar.
Ve bu sevkiyatla ilgili savcının talimatıyla iddia edilen şahısların tamamının telefonları dinlenmiş. O da bu iddianamede mevcut. Sayın Adalet Bakanı Bekir Bozdağ bu iddianameye fevkalade haiz ve vakıf. Çünkü çıktı medyada açıklamada yaptı. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar bu tutukluların akıbeti? Bir hafta içerisinde dosya kapatıldı, tutuklular serbest bırakıldı ve Suriye sınırını geçerek Türkiye'yi terk ettiler. Soruyorum şimdi, sizin adalet anlayışınız bu mudur? Sarin gazı sevkiyatı yapanları ülkenin sınırlarının dışarısına çıkartmak mıdır adalet anlayışınız? Ama bir diğer taraftan soruyorum. Bir gazeteci, çıkıyor bir gazeteci, daha vahim bir şey söyleyeceğim. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin dönemin başbakanının talimatıyla El-Kaide terör örgütüne mühimmat gönderdiğini kim söylüyor biliyor musunuz? Bakın size söyleyeyim. Adana Valisi Hüseyin Avni Coş. Tutanaklarda var. İşte burada o tutanaklar arkadaşlar. İsteyenler varsa çoğaltıp verelim. Vali diyor ki başbakanın talimatıyla ben bu tırların oraya gitmesini istiyorum diyor. Can Dündar'ı tutuklayan savcı İrfan Fidan ne diyor biliyor musunuz? Can Dündar hükümete ve başbakana iftira atmamıştır diyor. Gerçek olan bir bilgiyi paylaşmıştır diyor. Devletin sırrını paylaşmıştır diyor. Peki Can Dündar'ın iftira olmayan, İrfan Fidan'ın iftira olmadığını tescil ettiği haberi neydi arkadaşlar? O silahların IŞİD'e gittiği yönündeki haberdi. Vicdanlara şunu hitaben sormak ve sual etmek istiyorum. Diyorum ki arkadaşlar, bu mudur bizim adalet anlayışımız? Bu mudur bizim vicdaniyetimiz ve Orta Doğu'da barış getirme perspektifimiz? Biz İştebrak'ta kafası kesilmiş çocukların hesabını kime soracağız? İşid denilen terör örgütünün gerçekleştirmiş olduğu bu büyük katliamların hesabını kime soracağız? Kobani'de öldürülmüş çocukların hesabını kime soracağız? Rejim güçlerinin katlettiği çocukların hesabını kime soracağız? Biz sadece rejim güçlerini eleştirip IŞİD'in bölgede gerçekleştirdiği katliamlara kulak tıkayacaksak bu anlayış bizi doğru bir yere götürmez arkadaşlar. Aynı şekilde bakınız burada görüyorsunuz dokumacılar iddianamesi. Ne diyor bu iddianame? Hani 25. dönemde bu mecliste Sayın Milliyetçi Hareket Partisi ile iktidar partisinin yan yana gelerek reddettiği terör komisyonunun kurulmasının akabinde ortaya çıkan Ankara katliamı, Suruç katliamı gibi hadiseler olmuştu. Hepiniz yakinen biliyorsunuz. Bu iddianame diyor ki Ankara'da yüzlerce insanın hayatıyla oynamış olan kalles IŞİD'çiler 3 yıl boyunca devlet tarafından dinlenmiş, telefonları takip edilmiş, tek bir operasyon yapılmamış. Neden? Canlı bombaların kendini patlatmasını bekliyoruz çünkü.
Peki neden canlı bombaların kendisini patlatmasını beklerken insanların gazetecilikten dolayı cezaevlerine tıkılmasına göz yumuyoruz? Hepiniz çok yakinen tanırsınız. Özellikle iktidar grubundaki milletvekili arkadaşlarımız fazlasıyla yakinen tanırlar. Orta Doğulu önemli bir mütefekkir, İslamcı bir sosyolog Ali Şeriati der ki arkadaşlar, sadece devletin konuşma hakkı olduğu bir ülkede söylenen her söz yalandır, yalandır, yalandır. Bunun altını çizeceğiz. Burada arkadaşlar gerçekleri gündeme taşımak istiyoruz. Diyoruz ki evet doğrudur, siyaseten bir tarzı siyaset benimseyebilirsiniz. Fakat soruyorum, Bayırbucak Türkmenlerine yönelik bir yaklaşım üzerinden bu kadar yüksek ses çıkartırken 2014'te İşid çeteleri tarafından Irak'ta katledilmiş binlerce Türkmen çocuğu için neden tek kelime etmediniz bu parlamentoda? Niçin ağzınızı dahi açmadınız? Bunlar yanlış işlerdir. Bunlar kabul edilebilir işler değildir. Siz bir korku imparatorluğu yaratmak istiyorsunuz. Biz de diyoruz ki arkadaşlar yanlış yapıyorsunuz. Gelin beraber doğrusunu yapalım. İftira kampanyaları üzerinden insanları tanımlamak istiyorsunuz. Gazetecileri cezaevine dolduruyorsunuz. Parti mensuplarını gazeteci yapıyorsunuz ve parti bülteni mahiyetinde gazeteler çıkarttırıyorsunuz. Bir gazete benim için şunu söylemiş. Sayıyorum. Amerikan ajanı, İngiliz ajanı, Rus ajanı, İran ajanı, bilmem ne ajanı. 20 tane ülkenin ajanı yaptınız beni. Ben aynı şekilde diyorsunuz ki bu adam paralel yapının bilmem neyi. Bak, paralel yapı için yazdığım kitap burada. Siz 2011 yılında kol kola Tuncay Özkan'a kumpas kurarken ben sizin koalisyonunuzu böyle işte zırrı zöber ettim. Siz ne yaptınız biliyor musunuz? Bak, paralel yapıyla beraber benim kitaplarımı toplattınız. Şimdi kalkmışsınız kendinize hedef yaratmaya çalışıyorsunuz. Gazetecileri, siyasetçileri, parlamenterleri, demokratları, aydınları susturarak yaptığınız işleri örtmek istiyorsunuz. Açın acilen bu MİT tırları davasındaki gizliliği kaldırın. Vatandaş öğrensin. O tırların kime gittiğini biz öğrenmek istiyoruz. Eğer Bayırbucak Türkmenlerine gittiyse yaptığınız iş hakkaniyetli bir iştir diyeceğiz. Yaptığınız doğrudur diyeceğiz. Yaptığınız adildir diyeceğiz. Ama İŞİD'e gittiyse bu zulümdür diyeceğiz.